Geleceğimizin teminatı. Hele hele bu gençler sporcu olursa bu gençlerle birlikte olmak daha anlamlı oluyor. Uzak Doğu sporlarını uzun yıllar yapmış bir insan olarak bu sporun hem okul yaşantısına hem de sosyal yaşantıya getirdiği disiplini yakinen yaşayan, şahit olan insanlardan biriyim. Ben wushu yapmadım ama Malatya'da wushu ilk Türkiye'ye girdikten sonra Malatya'da da faaliyete başlamıştı. Oradaki genç kardeşlerimize süpürme ve atma hareketlerinde yardımcı oldum. Bir miktar çalıştırdım. Benim asıl branşım karate. Ama sizin yaptığınız spordan da yabancı değilim. Bir miktar benim de emeğim geçti. Teknik anlamında emeğim geçti. Sizleri çok iyi anlıyorum ve çok seviyorum. Hele hele ülkenin dört bir yanından, Türkiye'nin dört bir yanından sizleri burada görmek, şampiyonamıza katılmanıza şahit olmak, sizlerle birlikte olmak bizi olağanüstü mutlu etti. İnşallah Afşin'de Wushu konusunda güzel bir altyapı var. Bizim de desteklerimizi her gün, her geçen yıl artırarak Wushu'ya desteğimiz devam ediyor. Ben ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllarda inşallah bunu çok daha kapsamlı, uluslararası bir organizasyona taşıyacağımıza inanıyorum. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. Afiyet olsun.